BizzHaber olarak bugün Belçika'da her iş sahasında gördüğümüz iş adamı Sayın Hasan Salar konuğumuz sevgili izleyenler. Hemen sohbetimize geçiyoruz Sayın Hasan Salar'la. Sayın Hasan Salar, iş sahasında o kadar mücadelenin içerisinde en büyük özelliğiniz futbola olan aşkınız. Futbol aşkından bahsedersek söze nasıl başlarız?
Biz çocukken işte bize bir top verirlerdi, alın oynayın derlerdi. Okulda oynardık, parkta oynardık derken futbol aşkımız öyle doğdu. Sonra öğrendik, takımları öğrendik.
Örnek aldığınız bir futbolcu oldu mu?
O zaman bizim Türk futbolumuz şimdiki gibi değildi. Hani evimizde televizyonumuz yoktu, antenle maçlara bakacak. En çok hatırladığım maç Galatasaray Monaco maçıydı. Prekazi'nin şutundan itibaren uzaktan işte orada öyle tüm radyoda bağırdığımızı hatırlıyorum.
Ha, uzaktan bir şutu vardı, evet.
Bu yaşa kadar işte Galatasaray fanatiği olduk, geldik.
Bu kadar iş arasında futbola zaman ayırmanız zor değil mi?
Futbol demek stres atma demek.
Hı.
Bütün kafanızın içindekileri boşaltma demek. O iki saat koşmanın sizin içinizde ne kadar düşünce varsa bizim, evet, rahatlıyoruz.
Rahatlıyorsunuz.
Bütün toksinleri atıyoruz. O an her şeyimiz boşalıyor. Çünkü onu yapmazsak var ya, üstü dola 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 bir zaman patlama strese kadar geliyor. Bizim futbol takımını, takımı seyretmek de bir zevktir. Bizim A takımını, F C Saint-Joss'un A takımını pazar günü olduğu zaman her gün maçındayız, kaçırmayız.
Her türlü kullanıyorsunuz bunu.
Evet.
Belçika Brüksel'de amatör ligde oynayan bir futbol takımının e, kulüp başkanısınız. F C Saint-Josse Spor Kulübü'nün futbol takımını da yönetiyorsunuz. Nasıl olmuştu bu olay?
İşte biz o F C Saint-Jos'ta veteranlarda oynuyorduk. Oynadığımız zaman Filip Boketi vardı, Kadir Özkonakçı vardı, Emir Başkanım vardı. Arada bir gelip giderdi. Orada oynaya oynaya o takımın sorunlarını tanıdık. Marc Kükaj olsun, Badiou Vahtan olsun, onları tanıdık. Zamanla samimi olduk. Başkan bir zaman osanmıştı. Geldi bana dedi, Hasan Bey dedi, isterseniz takımı dedi size vereyim dedi. Öyle deyince ben de takımı aldım. Takımı sahiplendik, öyle diyeyim.
Yani o kadar işte uğraşıyorsun, al bir de takımla uğraş dediler. <laughs> Kulübe başkan yaptılar. Peki bu futbol kulübünün içinde başka branşlar da var muhakkak. Çünkü F C Saint-Josse büyük bir kulüp. Amatör liginde kulüp olarak da bilinen bir kulüp. Bunun çeşitli branşları var. Nelerdir bunlar?
Bizim camiamızda şu anda üç yüz seksene yakın gencimiz var.
Hı hı.
Hani altı yaştan başlarsanız ta yirmi bir yaşına kadar gençlerimiz var. Hepsinin de kategoride ikişer üçer tane takım var. Ondan sonra P üçümüz var. Profes-, Provincial üçüncü. Bir de A takımımız var. Provincial birinci. İşte böyle hesapladığımız zaman artı toplam beş yüze yakın kayıtlımız var içinde. İki tane bayan takımımız var.
Futbol takımında mı?
Futbol takımımız var. altı yaştan on üç yaşına kadar on beş yirmi arası genç kızımız var. Artı on altıdan da işte üst takıma kadar da on beş yirmi arası da orada, orada kızımız var.
Bu branşların içerisinde sadece futbol bu değişik e, klasmanlarda bulunuyor mu?
Bizimki sadece futbol.
A futbol takımı geçen sene şampiyon oldu bildiğim kadarıyla.
Evet.
Evvelki sene, özür diliyorum. Nasıl gidiyor? Yani bir bunun tadını aldınız, şampiyonluğu yaşadınız. Bunu biraz anlatır mısınız? Hani sizdeki o duyguyu biraz öğrenmek istiyoruz.
Saint-Josse almadan önce benim Antalya takım vardı. F C Antalya vardı. Kendimiz Konyalıyız. İşte Antalya takım diye bir takım aldıydık. O takımla ben Emir Kırbey'in turnuvaları olurdu. Orada arka arkaya yedi sene şampiyon oldum. Atatürk Kupası olurdu tüm Belçika genelinde.
Orada da üç sefer şampiyon olduk.
Hı hı.
Hani demek istediğim şampiyonluklara alışkındık. Biz bu takımı alınca ilk senemizde zaten ikinci amatör kümedeydik. Şampiyon olduk, birinci amatör kümeye çıktık. Bir ikinci senemiz oynarken çok güzel gidiyorduk. Birinciydik, ikinciydik, güzel gidiyorduk. Ondan sonra takımın içinde iki üç sıkıntı oldu. Sıkıntı olunca ben böyle şeyleri sevmem. Sıkıntı yapanların hepsini değiştirdim, dışarı attım.
Doğru, bazı değişiklikler oldu değil mi?
Evet evet öyle öyle oldu. Onları onları çıkarttık. İkinci sene süper bir takımımız vardı. İlk yarıyı şey bitirdik. Şampiyon bitirdik. İkinci yarıda sakatlanan, gelmeyen, ondan sonra öyle olunca sonra da bir, bu korona çıktı. Korona da çıkınca lig yarıda kaldı. Biz de üçüncü bitirdik.
Evet, ona geleceğim. Ligler Belçika'da bitirildi. O sırada e, korona Covid on dokuz e, krizi yüzünden üçüncü sıradaydınız.
Bitirdi, evet. Evet.
Şampiyonlukta e, belli olunca yetkililer tarafından belki de siz şampiyon olacaktınız ama üçüncü ligde yetindiniz bu sene.
Nasip. Nasip.
Tabii ki nasip. Peki e, bu klasmanı anlattıktan sonra kulüp ve takımınız için planda neler var? Gelecekte neleri hedefliyorsunuz?
Bizim hedefimiz öncelikle profesyonelliğe kadar yükseleceğiz.
İnşallah.
Bu sene hedefimiz inşallah üçüncü lige çıkmak. Çok güzel transferler yaptık. Çok güzel takımın iskeletini yedi kişi kaldı. Artı iki tane orta saha olsun, iki tane bek olsun, üç tane forvet olsun. Büyük takımlarda, büyük yerde oynanmış çocuklar aldım, takıma kattık. Şu an yirmi dört kişilik kadromuz var.
Peki şöyle bir soru sorabilir miyim? Türkiye'den de futbolcu transfer eder misiniz? Çünkü şöyle bir şey var. Türk kulüpleri amatör ligde de olsa Avrupa'dan futbolcu transfer ederler. Sizin de Türkiye'den <laughs> transfer etme imkanınız var mı? Olabilir mi?
Edebiliriz de ama bizim burada kağıt kürek çok sıkıntı olduğu için kim uğraşacak onunla?
Buradaki gençler daha önemli o zaman. Öyle diyelim.
Evet, buradaki gençler önemli. Şunu söyleyebilirim, şunu ekleyebilirim.
Yani buyurun.
Bizim gençlerden e, süper yetenekler var. Hani süper yetenek her tarafta güzel yetenek var. Misal e, bir tane Suriyeli çocuğumuz vardı. Çocuk on bir yaşında, iki ayak mükemmel. Çocuğu koy on dört on beş yaşında çocuklarına koy. Süper top oynuyor. Misal onu Bruges'e gönderdik. Sonra iki tane oyuncu gönderdik.
Böyle transferleriniz var.
Böyle transferlerimiz var. Evet. Hani amaç bizim için değil, onların geleceği için. O çocukların geleceği için güzel bir şeyler yapıyoruz.
Tabii ki. İşte o zaman hemen e, ilerleyen zaman içerisinde soracaktım da gençlerle ilgili projeleriniz az da olsa söylediniz. Neler o zaman?
Her gence şansını veriyoruz biz. Şimdi bizim bu Saint-Just'ta var ya, iki tane topçumuz var. Futbol profesyonel oldu. Birisi Boyata, öbürünün ismini çıkartamadım ama Boyata en yakın zamanda olduğu için milli takımda da oynadı. F C Saint-Just'ta büyüyüp gitme çocuk.
Yetişmeler hepsi.
Yetişme, evet.
O zaman gençler sizin için çok şey ifade ediyor.
Evet, önemini gençlere veriyoruz.
Veriyorsunuz. Bu arada e, gençlerin de e, çok olması tabii ki sizin için de çalışmalar açısından da çok önemli. İnşallah keşfedilmemiş gençleri keşfederek yolunuza devam edersiniz diyeceğim.
İnşallah.
Stadınızla da ilgili bazı gelişmeler var. Stat yenileniyor.
Evet.
Bu konudaki projeler ne durumda? Nereye kadar ilerliyorsunuz? Neler yapılacak?
İşte şu korona olmasaydı bir seneye kadar inşaatlar başlayacaktı. Korona olunca şu an bir puan d'interrogasyonda, yani biz de bilmiyoruz ne durumdayız, ne, ne olacak falan diye. Ama Allah izin verirse iki üç seneye kadar bizim bu stadyum olacak. Çok güzel bir stat yaptıracağız inşallah.
Kaç kişilik?
üç bin kişiye kadar gidiliyor. Çok güzel Dört katlı, teraslı, büvetli, kafeteryası var. Terastan iki tarafa da bakabiliyoruz. Çok güzel bir projemiz var. Güzel de olacak.
Konsepti geniş olan bir stadyum olacak.
Evet, konseptimiz güzel olacak, evet.
Tam yerini söyleyebilir misiniz? Tam nerede olacak?
Tam yeri bu Koga Woluwe'nin yan tarafı. Şu anki bizim stadyumumuz olduğu yerin orayı tüm kazıyacaklar, yenisini dikecekler.
Yer. Yani her sene turnuvanın yapıldığı yer.
Aynen, aynen orası.
Güzel. Ee, Sayın Salar, Belçika Brüksel'de üç Türk kulübü var. Brüksel'de e, F C Saint-Josse, e, Crossing Schaerbeek ve A S Schaerbeek. Bu üç e, takımın da başkanı Türk. Bu konudaki düşünceniz?
Ee, İkisiyle de çok samimiyim. Erdal benim çocukluk arkadaşım. A G M T'de beraber okuduk. O bir branştaydı, ben başka branştaydım. Erdal'ı ta o zamandan beri, ortaokullardan beri tanıyorum. Mahir Hoca, Mahir Hoca e, yine de on beş senedir Mahir Hoca'yı tanıyorum. Mahir Hoca ile ikizleriyle İsmail beraber top oynadılar. Mahir Hoca ile çok maçlara beraber gittik. İkisiyle de aram iyi. Samimiyiz de iki, iki başkanlarla.
Ee, dostluğun olduğu kadar rekabet de var.
Rekabetimiz de var.
Tatlı bir rekabet.
<laughs> Tatlı bir rekabet.
<laughs> Yani muhakkak.
Tabii ben her zaman diyorum, her zaman kendi kendimizeyiz, kendi evimizdeyiz. Hiçbir sıkıntı yok bu konuda.
Koronavirüsü kulübü ve takımı nasıl etkiledi? Bunu nasıl aştınız?
Bayağı etki yaptı. Finans yönünden demeyeyim de gençler olsun, çocuklar olsun. Bayağı bir etkisi oldu. Millet evde çıkmadı. Stadları kapattık. Şu an bile oynayamayız. Hani antrenman yapıyorlar ama sadece topa dokunmayla falan oyun olmuyor. Bütün çocuklar dokunduğu zaman maç yapmak istiyor, koşmak istiyor. Bütün bunlar topa değip de yapmak istiyorlar.
Alınan kararlara göre otuz bir Ağustos, yanılıyorsam lütfen düzeltin. bir Temmuz mu otuz bir Ağustos'tan sonra mı döneceğiz?
bir Temmuz'dan itibaren inşallah her şey normale dönecek.
O zaman sahada yer bulunmayacak gibi. <laughs> Öyle düşünüyorum.
<laughs> Durum öyle gösteriyor, evet.
On durum onu gösteriyor. Evet. Şimdi Sayın Salar, her insanın bir hayali var. Röportajımızın sonuna doğru gelirken her insanın bir hayali var. Sizin hayaliniz neydi bu hayatta? Belçika'da yetişen bir kişilik olarak çocukluk, gençlik ve daha sonraki oluşan hayalleriniz nelerdi veya hayaliniz neydi? Ulaşabildiniz mi? Hala ulaşacağınız hayaller var mı?
Çok şükür Allah'ım. Yani rüyamda görmeyeceğim şeyleri Allah'ım bana nasip etti. Hepsini gördüm. Allah'ım bana hepsini de ulaştırdı. Çok güzel. Onu da mutluyum. İşte e, ne yapmak? Kendi güzel eserler bırakmak. yüz sene sonra olsun desinler ki burada şu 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 oldu diye desinler. Hasan Salar şöyle yaptıydı, böyle yaptıydı desinler.
Bir iz bırakmak.
Bir iz bırakmak, evet.
Yani bu izi bıraktığınızda da ki tabii ki e, gelecek neslin de bundan faydalanması için yaptığınız aktivitelerle, e, yatırımlarla bu her zaman anılacaktır. Öyle inanıyorum. Sayın Salar, e, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. İş hayatınızda ve futbollu günlerde başarılar dileriz. Buradan madem ki futboldan bahsettik, gençlere veya gençliğin sorunu olan sokaklarda, kahvelerde dolaşan gençlere e, neler söylemek istersiniz son olarak?
Spor yapmak çok güzel bir şey. Bunu herkese tavsiye ederim. Arkadaşlarınızı seçerseniz, çevrenize dikkat edersiniz. Sokağın başında durmakla bir şey var olmaz. Berduş olursanız hiçbir şeyde yaramaz. Evde sıkıntı olur, şey olur. Böyle şeylere değmez. Spor size bütün kapıları açar. Bütün kapı, yeni kişiler tanışırsınız, şeydir. Sokakta durmayla sadece kötü şeylere gider. Bizim gençliğimiz de hep sokaklarda geçti, şeylere de geçti ki her şeyi gördük, hayatı öğrendik. Neyin nasıl olduğunu öğrendik. Şimdiki gençlere bakıyorum, doğrusu on beş on altı yaşında paparoz içiyor, böyle şeyler içiyor. Ben böyle şeylere karşıyım her zaman. Böyle şeyleri de kabul etmiyorum hiçbir zaman.
Röportajımızın sonu dedik ama bunu söylerken hemen başka bir soru çağrışım geldi. Son olarak onu sorayım madem. F C Saint-Josse Futbol Kulübü takımı sadece Saint-Josse'da oturanlar için mi e, kapıları açıyor yoksa herkes için mi?
<laughs> Bizim takımımız herkes için açık. Bizim Saint-Josse kulübümüz şu anda Ever'in belediyesinin içinde. Ne demek istiyorum? O zaman Ever'de oynayanımız var. Ever'de gelenimiz var. Schaerbeek'ten, Kraainem'den. Sadece Avrupa Komisyonu'ndan elli sekiz tane gencimiz var. Mavi gözlü, sarı sarı, Portekiz olsun, Polonyalı olsun, Bulgar olsun, Roman olsun, İsveçlisi olsun. Bütün gençlerimizden dolu. Sadece egzempl olarak multikültüreliz. Herkesi açacağız.
Multikültürel, internasyonel bir takımda yer almak isteyenler F C Saint-Josse Spor Kulübü'ne başvurabilirler diyoruz.
İnternasyonel takımımız var. Evet.
Röportaj için çok teşekkürler, başarılar.
Teşekkür ettim. Sağ olun.